Evet muhtarım. Güzyurdu Köyü olarak da köyünüzün sorunlarını bize şöyle bir sıralayabilir misiniz?
Şimdi Abdurrahman Efendi, birinci isteğimiz, birinci temennimiz göletin yapılması.
Evet.
Neden diyeceksin?
Hı hı.
Çünkü arazimizin, en verimli arazimizin %70'i sulanmıyor.
Evet.
İnanıyorum ki bu gölet yapılırsa bu köyde büyük bir kalkınma, büyük bir hamle başlayacak.
Bir de bildiğim kadarıyla sizin köy yani su bakımından en zengin, Kelkit'in en zengin köylerinden birisi.
Öyleydi ama bu son yıllarda maalesef yani cevap vermiyor. Araziyi sulamaya cevap vermiyor. Şundan sonra.
Yani gölet açısından söylüyorum. Yani gölet yapıldığı zaman o
Gölet olursa <clears throat> tabii ki efendim söyleyeyim bizim sonbaharın ve ilkbaharın çok suyumuz oluyor ve o su akıp gidiyor boşuna.
hı hı, çok su oluyor. Evet.
Hani su akar Türk bakar hesabı.
Evet.
Su akmasın, aksın da biz bakmayalım, biz faydalanalım.
Aksın, biz bakmayalım. Evet.
Birinci sorunumuz o.
Evet.
İkincisi de bir kooperatif. Yanıyor yüreğim. Bir kooperatif kursak, şu gençleri efendim bir iş sahibi yapsak.
Ne iş üzerine mesela burada olacak?
Mesela hayvancılık en verimli iş burada hayvancılık.
İşte hayvancılık. Mesela yani kooperatifle beraber ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani olduğu zaman.
Mesela efendime söyleyeyim sığırcılık. Mesela efendim kurban mesela, besicilik.
Evet. Besicilik. Besicilik.
Yani bugün düşünebiliyor musun? Şu anda 50 hane kaldı. Bundan 5 sene evvel 75 haneydi. 5 senede 50 haneye düştü.
Gitgide tabii köylü duramıyor.
Yani 25 hane gitti.
Evet.
Korkuyorum ki bir 5 sene sonra buraya 25 hane ve bir 5 sene sonra da belki de 10 hane kalacak benim gibi ihtiyarlar.
Evet. Evet.
Anlıyor musun?
Evet. Evet.
Ondan korkuyorum bir. Bu 230 senelik köy korkuyorum ki yerine yeksan olacak 10 sene sonra. Belki de burada baykuşlar ötecek.
Tabii.
Ben onun için çok üzülüyorum, istiyorum.
Siz istiyorsunuz ki bu köy yani gitgide nüfusu azalmasın.
Nüfus çoğalsın.
Nüfusu şu andaki yani köye dönüş olsun istiyorsunuz.
Çünkü tabiatı görüyorsun. Her şeyle beraber dört dörtlük.
Evet. Çok güzel. Ormanlarınız olsun. Mesela yükseklerde o piknik yerleriniz olsun, sularınız olsun, harika.
Evet. Mesela bir dörtlük okuyayım da bu araya tabii. Mesela her tarafından akıyor bulanı bu durusu, her tarafı göze, her tarafı su.
Her tarafı su.
Hele bir de var ki alabalıklı su, kurban olayım deresinin yaşına köyü.
Şu anda alabalık var değil mi derede?
Ya var ne demek? Hele oraya bir gölet yapılsın. Bu Kelkit civarında gelip de burada alabalık yemeyen adam kalmaz.
Kalmaz. Evet, evet, evet.
Yemeyenin ya aklı yoktur, ya aklı yoktur, ya da parası yoktur deriz.
Biz şahit olduk ona. Çünkü direktmen suyun yatağı burada olduğu için alabalık yani gölet yapıldığı zaman mükemmel bir alabalık yetiştiriciliği de olabilir.
Evet, işte alabalıklı su. Evet, evet. Sonra tarihi derim bak. Bir dörtlükten daha bu. Tarihin derindir, ezberim yoktur. Çok memleket gezdim, sen gibin yoktur. Bilal dostlara düşmanı çoktur. Sen benim dostumsan, eşimsen köyüm.
Evet.
Ben bu tabiat harikası köyümü çok seviyorum. Toprağını seviyorum. 99 kıta şiir yazdım, yine de bitiremedim. Yine de çok noksanım var.
Yazmaya devam edeceğim diyorsun.
Onun için diyorum ki ben İstanbul'da kalıyorum.
Muhtarım daha önce neredeydiniz? İstanbul'da kalıyordunuz.
Malum İstanbul.
Sade muhtarlık yapıp köye hizmet etmek için mi buraya geldiniz?
Hayır, sadece muhtarlık için değil, sadece hizmet etmek için.
Hizmet için.
Biz muhtarlık, şimdi muhtarlık neden bahane?
Muhtarlık bahane diyorsun.
Çünkü muhtar olmayınca, yani mühür olmayınca hiçbir iş yapamıyoruz.
Hiçbir şey yapılmıyor.
Çok şey önerdim ben mesela evvelki muhtar kardeşlerimize, maalesef birini gerçekleştiremedim.
Evet. Hı hı.
Ha şimdi mesela boru getirdim. Bu 230 senedir bu su köyün içinden akıyor.
Hı hı.
Çöplük sular affedersin karışıyor.
Karışıyor.
Aşağıda 7-8 yaşında, 3-4 yaşında çocuk o sudan içiyor.
Evet.
Ben bunu gördüm, vicdan azabı çektim. Bundan evvelki kardeşlerimize dedim ki ya buraya bir boru döşemek şansımız yok mu? Bak bu çocuklar böyle böyle burada hijyen var. Bu çocuklarda ishal olur, karın ağrısı oluyor ki oluyormuş. Maalesef ama şimdi boruları hayır bu işte bu arazi sulama borusu.
Şimdi bu almış olduğun boruları içme suyu olarak mı kullanacaksın? Sulama. Sulama için.
Ve o çocukların da oradan geçen o pis sudan içmemelerini sağlayacağız inşallah.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Ya mesela bak 230 sene oldu köyde muhtarlık yoktu. Şu bak 5 ay içerisinde bu muhtarlığı yap.
Hı.
Şu kahveyi bir çekersen bir gitsen görsen. O kahvede bendeki bir ahır gibi laf edersin. Git bakalım Kelkit'te, Erzincan'da veya İstanbul'da hiç öyle modern kahve var.
Muhtarım biz şu anda ilkindi namazına gittiğimizde zaten şadırvanları olsun, caminin o döşemesine olsun, temizliğine olsun.
Onu da eski muhtarımız yaptı.
Şu anda müteşekkir tabii yani yapılanları görmek lazım.
Ona da müteşekkiriz bak. O şey var ya şadırvanı yapan eski muhtar kardeşimiz ama tabii sadece 10 senede bir orayla kalmamak lazım.
Eksikleri vardı, siz tamamladınız. Hı hı.
Yani bir orayla birçok ihtiyaç.
Evet.
Bak ben mesela 5 ayda muhtarlığı yaptım. Kahveyi yaptım Allah'ın izniyle.
Evet.
Bu gördüğün o efendim kasırhanenin duvarları.
Muhtarım daha şu anda zamanınız çok.
Şu gördüğünüz tarihi çeşme bak.
Zamanınız çok.
Şimdi bu çeşmeye inşallah.
Daha var 4 yılınız Allah nasip ederse çok hizmetleriniz olacak.
Buraya doktor geldi dedi, bu çeşme kaç senelik? Güldüm ben dedim. Niye güldün muhtarım? Dedim yeni yapıyoruz dedim. Doktor bey Allah Allah geçti sonra o da resimde de gitti.
Evet.
Anlıyor musun?
Çok güzel.
Yani bir yapmak lazım.
Demek ki yapılan eser herkes tarafından görülüyor, takdir ediliyor.
Tabii, tabii kim?
Bunların hepsi bir başlangıç. Ben sizin bu köye daha çok hizmet edeceğinizi çok iyi biliyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Nasip olursa yine zaman zaman gidip geldiğimiz zaman biz senin yaptıklarını böyle halkımıza, işte yukarıdaki büyüklerimize, senin isteklerini işte vekillerimize olsun, işte kaymakamımıza olsun, valimize olsun iletmek bizim boynumuzun borcu olsun.
İnşallah. İnşallah. İnşallah, inşallah.
Kelkit Çayı Gazetesi olarak da biz zaman zaman seni takip edeceğiz. Biz senin her isteğini kendimize bir yani emir telakki ederekten, yani bu vaziyette biz sen millete hizmet ediyorsun.
İnşallah. Estağfurullah, estağfurullah. İstirham, rica. Etmeye çalışacağız.
Halka hizmet, hakka hizmettir.
Evet.
Bilinci içerisinde olduğumuz için biz de bunu kabulümüzdür.
İnşallah. Sayın
Biz de sana her zaman şey yapacağız, yardımcı olacağız.
Cumhurbaşkanımız da bize çok şey veriyor, ilham veriyor.
Durmak yok, yola devam. Şimdi ondan aldığımız bu prensiple durmak yok, yola devam.
Evet. Evet. O Türkiye için, biz köyümüz için öyle o vaziyet elimizden geldiği kadar şu anda şunu söyleyeyim muhtarım.
Evet. Ne işte.
Yani şu hükümette istenip de alınmayacak hiçbir şey yoktur.
Ya işte bak şurada şu gelen borular mesela bayağı bir meblağ. Allah razı olsun. Evet, 4 aydır uğraş.
Evet. Ya senin kendi şahsi paran var veya köyün parasıyla alma imkanı yok ama.
Yani 4 aydır uğraşıyorum ama mesela bu köy kurulalı 130 sene olmuş.
Evet.
130 küsür sene. Ama 4 ayda bu şeyi almak 4 ayda da ben değer yani.
Değil mi yani?
130 sene yani tabii tabii.
Yani ben gittim geldim ama diyorsun şu anda o boruların bize göreceği işi ben şu anda tavsiye ettiğin zaman çok güzel şeyler olacak.
Çok büyük. Orada şimdi bir çocuk orada su içti, orada benim vicdanım sızlar.
Evet.
Niye? Çünkü yukarıdan affedersin çöplüklerin suyu karışıyor.
Evet, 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 aynen. Aynen.
Ya o çocuk hastalansa, yani bir başına efendim bir şey gelmiş olsa, ya bir haksız bir adam öldürmek, bütün kainatı yok etmek.
Bir de şunu soracağım muhtarım.
Bir insanın hayatını kurtarmak, bütün kainatı kurtarmak.
Aynen. Bir insanı yaşatmak, bütün dünyayı yaşatmaktır.
Evet. İşte onun için. Evet.
Bir kişiyi öldürmek ise bütün dünyayı yok etmektir.
Kainatı yok etmektir.
Muhtarım, fosekti çukurunuz var mıydı?
Var da yalnız bir orada bir koku var bu şeyin altında, orayı bir izale etmek için. Yani yeni bir
O zaman yenisine bir talep edin, dilekçenizi verin, onun da takipçisi olalım.
vallahi onu bir inşallah onu da bir
Nasip olursa onun da takipçisi olalım.
inşallah.
Çünkü fosekti çukuru çok önemli.
Yani var da koku vermeye başladı.
Çok önemli. Diyorsun şu anda şey yapma imkanı yok.
Ha, aşağı yukarı 20 sene oldu bizim orada yapılan tahminen.
Yani hizmet vermiyor. Hı hı.
Veriyor da yalnız bir köy altından çıkarken bir koku hissediyorsun. Hem de köyün çıkışı ve girişi.
Evet. Hı hı.
Çok da
Şey mi muhtarım, bu içme suyunda bir sorununuz var mı?
içme suyu maalesef kışın yetmiyor işte.
Yetmiyor.
Yetmiyor işte.
Peki onun için bir ek bir şeyiniz var mı?
Müracaatımı yaptım. Var. İşte içtiğimiz su var ya gitti ismi.
Müracaatınız? Evet, evet.
O suyu getirmeyi düşünüyoruz.
Vallahi güzel olur.
İşte o su bir bak görünür suyu.
Harika olur. Deponuz eğer küçükse onu biraz daha genişlet.
Yok, depomuz yeterli. Depo kafi.
Yeterli ama su akmıyor diyorsun.
Su yetmiyor işte.
Yani oraya gelen şu anda su yoktur.
O suyu da getirirsek 3,5 kilometre köye. Müracaatımı yaptım.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Onu evvel Allah'ın izniyle o olur yani.
Şu anda efendim şeyimiz seneye inşallah onu bir alacağız şeye.
İnşallah muhtarım.
Allah nasip eder.
Sizin şu anda yani benim görebildiğim kadarıyla sen en çok önem verdiğin şeylerden birisi gölet.
Gölet
Göleti Kemalettin Aydın'a söylediğini, takip edeceğini, Feramuz Bey'in de bu konudan haberdar olduğunu söylüyorsun.
söyledim. İnşallah. Var, onun da haberdar.
Onun da haberi var.
Hı hı.
Bizim buraya yani göletin çok ehemmiyetli olduğunu gördük, yerine tespit ettik.
Gördünüz işte. Yani gördünüz.
İnşallah takipçisi olduğumuz müddetçe biz de takipçisi olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum.
İşte bir de burada bir köy konağımız noksan. Mesela bir düğün yapılıyor, kına gecesi yapılıyor. Evlerde müsait değil. Gelip kadınlar bize şey yapıyorlar, müracaat ediyorlar. Ya muhtarım veya işte abi, amca neyse.
Ya bir efendim şuraya bir köy konağı yapsam da güzel kına gecemizi yapsak.
Şeyiniz oldu mu muhtarım bu köy konağı hakkında bir dilekçeniz veya?
Dilekçe veremedim. Yalnız şu anda kumunu aldım.
Evet.
Efendime söyleyeyim, yerimiz hazır.
Yeriniz var mı? Yapılacak yer hazır.
Yerimiz hazır, her şey hazır. Kumunu aldım. Çimentosu şu anda hazır.
Hazır.
Tuğlasını aldım. Yalnız ben işte
Ne bekliyorsun yukarıdakilerden yani?
ya bana şimdi maddi biraz para lazım.
Kaymakam Bey'den veyahut diğerlerinden?
Para olsa var ya şuraya fazla da 3-5 bin lira bir param olsa bak kendim yapıyorum.
İşçiliğini ben yaparım diyorsun. He, kendim yaparım diyorsun.
İnşaat kafasıyım. Hepsini kendim yapıyorum.
Evet. O zaman muhtarım?
Şu anda bir fıtık oldum ben belki biraz ama inşallah düzeleceğim bu iğnelerden.
Evet. İyi olur inşallah.
He.
Evet, Allah'ın izniyle paslayan demir pas tutmaz.
Yani Allah nasip.
Biz bunu biliyoruz.
Heh, yok.
Senin ne kadar çalışkan olduğunu da çok çok iyi biliyoruz.
Ya ben çalışmasam bile oranın başında dursam, iki tane adamı yövmiye tutsam yövmiye, adam bizde fazla yövmiye almıyor adam.
Yeter. Yeter tabii ki.
İyi, bana 70 lira yövmiye ver, ben çalışırım diyor.
Evet. Hı hı.
Ustalarımız mesela. Ha, köyümüz.
Köyde olduğu için yani sen kendi köyünde olduğu için
Halbuki o usta 150 bin liraya da çalışmaz. Ben başında durduğum için, kalf olduğum için, bak şurayı gördüğüm çeşmenin projesini ben kendim çizdim.
biliyorum. Onu yine sohbet ettik seninle.
Her şeyini kendim. Doğrudur.
Başlamadan yine sohbet ettik.
Yani her şeyini kendim çizdim, kendim uyguladım.
Çok güzel.
Aynı görev mesela bir yerde bir şey yapacağım olsam kendim hemen kendim alıyorum kalemimi, çiziyorum.
Allah muhtarım takdire şayan işler yapıyorsunuz.
Şey yapıyorum.
Allah'ım size yani bu hizmetlerinizden dolayı inşallah sevabını esirgemez.
Amin inşallah.
Yani ayrı bir vaziyette daha başka türlü tabii ki bunun karşılığını göreceksiniz.
İnşallah, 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 inşallah.
Dedik ya demince halka hizmet, hakka hizmettir.
Sağ olsun kaymakam beyimiz de çok değerli bir kaymakamımız var. Allah ondan razı olsun. Yani gidiyoruz. Tabii bunda 80 küsur para köy bu.
Tabii ki elinden geldiği kadar, yapabildiği kadar, görebildiğin kadar
Yani elinden geldiği kadarını bize gösteriyor. En azından bir tatlı güler yüz, efendim bir tebessüm bizi öyle öyle karşılıyor.
karşılıyor.
Onun için de çok teşekkür ediyoruz.
O köyün bayağı bir şeyini, alanında bir parke çalışması yine yapmışsınız.
İşte 1000 metrekare döşedik.
Yani 1000 metrekare.
3000 küsur de evvelinden döşedik.
Bu her yıl mı veriliyor size yoksa yani talep üzerine mi?
Her yıl işte ben 3000 metre talep etmiştim bu sene 1000 metre aldım.
1000 verdi.
İşte bu yukarıda yolun yarım kaldı. Oraya da bakalım işte.
Ben görebildiğim kadar aşağı doğru sokağın biraz da yani asas ana yol burası.
Burası değil, burası değil. Burası, esas bir ana yol burası. Yani burası yarım kaldı.
Burada kalan yer orası. Talebiniz aynen devam etsin. 3000'iniz dursun.
Tabii baharın
İnşallah Kaymakam Bey ona karşı size bir şeyler yapabilir.
bir şeyler yapacak.
İnşallah olur.
Köylü kardeş, ne düştünüz bu köylünün peşine? Zehir kattınız ekmeğine aşına. Kimse bakmaz gözlerinin yaşına, ağlaman olur sen köylü kardeş. Çalışır çabalar bir şey geçmez eline, yine mi düştün garibim gurbet eline? Zincir mi vurdular senin ağzın diline, ağlaman olur can köylü kardeş. Toprağın yok ki ekip biçesin, gençliğin yok ki kalkıp göçesin, iki keçin yok ki sütün içesin, ağlaman olur sen köylü kardeş.
Hani derdiniz köylü milletin efendisi, köylü oldu şimdi devletin kölesi. Ağlasa da sızlasa da duyulmaz sesi. Gördüm ki ağlıyordu o köylü kardeş. Bir Burhanettin vardı, her şeyi bitti. İki ineği vardı, sattı da gitti. Asırlık baba ocağın nasıl terk etti? Ah edip ağlıyordu o köylü kardeşim. Çok zor ayrıldın sen bu köyünden, bu yoksulluk vallah beter ölümden. Hiç pay alamadın mı milli gelirden? Ağlaman olur sen köylü kardeş. Ne çok çilem varmış belalı başın, 4 ay yazın var 8 ay kışın. Zehir ettiler sana ekmeğin aşın, sabret olur ağlama sen köylü kardeş. Köylü yoksullaştı duyun beyler ağalar, boşaldı köylü mıssız kaldı yuvalar. Bunun hesabını sizden sorarlar. Metin ol ağlama can köylü kardeş. Ne etse köylümün gülmüyor yüzü, seni yoksul bırakanın kör olsun gözü. Garip Bilal yeter uzatma sözü, gördüm ki ağlıyordu o köylü kardeş.